Danoneler nerede ya?
Burada. Bir tane de burada.
Tane daha pembe.
Bak bak, bir tane de havadan geldi. Hop.
<laughs>
Bir tane de buradan geldi.
Pembemiz de
Çaldım, sen beni yakaladın. Neymiş bunlar Irmak?
Queen.
Bana da verir misin bir tane?
Ama biz bu yerden kule yapacaktık Eli.
Kule. Oluyor mu onlardan kule? Yap bakayım. Düşürme. Düşürürsen kaybedersin. Kaybedersen bir taneni yerim. Tamam mı? Düşerse bir tanesini yerim. Oo, düşmedi. Tamam, şimdi bu sefer boz onu, en üstteki rengi en alta bırak bakayım. Tamam, en alttakinin üstüne koy. Anladın mı beni?
Böyle çekeceğim mi?
Evet evet. Bak şunu bu alttakinin üstüne bırak. Mavinin üstüne bırak. Yapamadın. Boz hepsini. Boz hepsini. Tamam. Şimdi renklerine göre tekrar diz.
Bu sefer böyle yap.
Yap bakayım. Vay, değişik oldu. Sanki bu daha güzel oldu Irmak. Değil mi?
<laughs>
Farklı bir kule. Renkleri nedir onların? Hangi renktir onlar?
Pembe, sarı, sarı, mavi, mavi.
Ha, tadı nasıl acaba? Tadına bakabilir miyim?
Yani
Hangisini ikram edeceksin bana?
bunu.
Aç bakayım. Vay.
Yalamak ister misin?
Bakayım. Hayır, onu sen diline sür. Of. Canım çekti Irmak. Ama hepsinin tadına bakacağım. Tamam mı?
Tamam. Yapalım.
Bir
Bir tane ben de yiyorum.
tane de sen ye bakayım. Güzel mi? Şu sarı olan var ya, sarı olan. Limonlu mu o? Onu merak ediyorum. <laughs> Irmak, ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Önce hani bana verecektin önce. Kandırdın beni.
Hop. <laughs> Şimdi mavi de.
Şimdi onu açacaksın. Sarı olan daha güzel sanki. Değil mi? Hadi ona da bakalım.
<laughs>
<laughs> En çok hangisini beğendin sen?
Mavi.
Şunu da bir tadına bakalım, ondan sonra karar ver, tamam mı?
Bir tane ben de.
Sanki bu ırmak.
Sanki bu yeni hepsini bitirdim.
Hayır, sanki en güzeli mavi olandı. Ben mavi olanı beğendim. Sen hangisini beğendin Irmak? He? Sen hangisini beğendin? Hani?
Bu pembedeki. Bu sarıdaki.
Onu sen ye şimdi.
Bu mavideki.
Güzelmiş. Tamam, şimdi biz arkadaşlarına güle güle de bay bay yap onlara.
Bay bay. Like atmayı unutmayın.